Tartışmalarını anayasa hukukçusu Tahsin Fendoğlu ile konuşacağız. Sayın Fendoğlu, hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ee, iktidar kanadı başkanlık sistemini kuvvetler ayrılığı için, e, hükümetin daha iyi denetlenebilmesi için özellikle istiyor. Hatta bugünkü parlamenter sisteme parlamenter sistem denemeyeceğini belirtiyor. Bunun için tek çözüm başkanlık sistemi midir efendim?
Teşekkürler. Şimdi e, parlamenterizm dediğimiz sistem iki şeyin kontrolünü yapar. Bunlardan biri kanunun kontrolüdür. Yani kanunun mutfak olarak meclise hazırlanır, yapılır ve e, yapıldıktan sonra, ilan edildikten sonra resmi gazeteyle ve onun denetimi yine meclis yapar. Yani kanunun baştan sonra yapımı, imalı ve kontrolü, denetimi mutlaka meclis tarafından yapılmalıdır. Meclisin en önemli fonksiyonu budur. Meclisin en önemli ikinci fonksiyonu da bütçedir. Bütçenin yapımı ve bütçenin kontrolü, denetimi, paranın kontrolü, denetimi mutlaka meclis tarafından yapılır. Meclisin bu iki fonksiyonu var. Fakat acaba parlamenterizm bunu ne kadar yapabiliyor veya bize ne kadar bu iki olay vakidir? Genelde kanun tasarılarının biz gerçekleştiğini görüyoruz. Kanun tekliflerinin mecliste kanun haline geldiği yüzde iki ve yüzde üç oranında oluyor. E, yürütmeden gelen kanun tasarıları ile e, meclisten geçtiğini görüyoruz. Bunların muvaffak olduğunu, başarılı olduğunu görüyoruz Türkiye'de. Ayrıca bütçeyi Maliye Bakanlığı hazırlıyor, meclisten geçiyor ve denetimine Maliye Bakanlığı ve hükümet yürütme tarafının yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla parlamenter sistemde böyle bir e, açıklık olduğunu söyleyebiliriz. Parlamenter sistemin e, Türkiye'de tam olarak işlediğini söylemek de çok zor aslında. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'yla getirilen sistemde zaten parlamenterizm demek çok zor. Gerçi bin dokuz yüz dokuzda sistemimize geldi. bin sekiz yüz yetmiş altı Anayasası'nın bin dokuz yüz dokuz değişikliğiyle parlamenterizm geldi. Ama tam bir parlamenterizm değildi bu. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası ile yine e, tam bir parlamenter sistemi değildir. Meclis hükümet sistemiyle parlamenterizm arasında bir sistemdir. altmış bir ile gelen bir sistem bu. seksen iki Anayasası biraz daha değişik oldu. Yine sistemimiz parlamenterizme yakın ama bazı hocalarımız bunun başkanlık sistemi olduğunu söylüyor. Bazıları yarı başkanlık sistemi olduğunu söylüyor. Parlamenterizm tek tip değil zaten, birkaç tipi var. Dolayısıyla tek tip bir parlamenterizm demek de çok zor. Bizim parlamenterizmi aldığımız yer ülke İngiltere'dir malum halleriniz. Hı hı. İngiltere'de iki meclis sistemi var örneğin. Avam Kamarası var, Lordlar Kamarası var. İngiltere'deki parlamenterizm bizden biraz daha farklı. Yine Almanya bir eyalet sistemidir, federal bir sistemdir fakat parlamenterizmdir. İtalyan sistemi biraz daha farklı. İspanya yine federalizme yakın bir sistem içerisinde fakat parlamenterizm. Dolayısıyla tek bir parlamenterizm yok. Şu an Türkiye'deki parlamenterizmin bize uygun bir parlamenterizm olduğunu söylememiz gerekiyor.
E, aksik taraflarımız var. Aksak tarafımız nedir? Biraz vesayet rejimine yakın olduğunu söylememiz mümkündür. Çünkü sadece iki bin dört senesinde beş önemli darbe teşebbüsü olduğunu görüyoruz. Yani darbe teşebbüsleri bu sisteme biraz daha uygun sanki. Yani altmış bir ile gelen, seksen iki ile gelen darbeler var ama bunların arasında çok darbe teşebbüsleri de var. Parlamenterizmin biraz daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Demokrasi açısından demokrasinin pekişmesi lazım Türkiye'de. Halka daha fazla demokrasinin inmesi gerekiyor. Mesela son bu H S Y K seçimleri, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yasasında on tane H S Y K üyesini hakimler seçti. Bu olamaz deniliyordu fakat oldu. Hakimler oy kullandılar ve on tane H S Y K üyesini kendileri seçtiler. E mesela şunlar tartışılabilir belki Türkiye'de. Hrant Dink'in davasını bir düşünün. Bir karar verildi İstanbul'da Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Bunu herkes eleştirdi. Akademisyenler, siyasiler ve diğer insanlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız bunu eleştirdiler. Mesela bazı davada, önemli ağır ceza davalarında neden bir jüri sistemi olmasın? Bunlar tartışılmalı gerçekten. Mesela Amerika'da yirmi üç kadar eyalette hakim ve savcılar seçim iş başına geliyorlar. Yani demokrasi biraz daha fazla oturmuş oralarda. Türkiye'de zannediyorum demokrasinin iyice bir pekişmesi gerekiyor. İyice tam oturması gerekiyor. Demokrasinin oturması açısından da bu tür tartışmalarda yarar olduğunu söylememiz gerekiyor.
Evet.
Gerek başkanlık sisteminde, gerek yarı başkanlık sisteminde halka daha fazla önem verildiğini söyleyebiliriz. Mesela Amerika'da kongre yasamayı tamamıyla kendisi yapar. Hükümetin kanun teklifi veya kanun tasarısı gönderme imkanı yoktur. Bütçeyi yine kongre kendisi yapar ve baştan sona parayı denetler. Yani para ve kanun, bu iki önemli unsur Amerika'da kongrenin denetimindedir. Dolayısıyla yürütme ayrı bir organdır, yasama ayrı bir organdır. Gerçek bir yasama vardır. Günümüzde mesela milletvekillerimiz ne kadar etkin ve ne kadar kanun yapmada, paranın denetiminde ne kadar kontrol sahibidir. Fakat Amerika'daki bir parlamenterin çok daha fazla para üzerinde ve kanun üzerinde, ülkenin denetimi üzerine söz sahibi olduklarını görüyoruz.
Evet. Peki.
Bazılarımız buna itiraz ediyoruz. İşte padişahlıktır diyoruz. Fakat demokrasi padişahlık olmaz ki. Padişahlık irsi bir rejim, babadan oğula giden bir sistemdir. Fakat demokraside bu tür şeylerin olması mümkün değil. Saltanat deniliyor. E, saltanat demokraside olmaz ki. Yani burada dört yılda bir seçimler oluyor zaten. Seçimlerle de halk e, kendi oyunu veriyor.
Sayın Fendoğlu.
İstemediğini atıyor, istediğini de alıyor, devam ettiriyor. Dolayısıyla benim görüşüm naçizane bunların tartışılmasına büyük fayda var. Çünkü Amerika'daki sistem, Avrupa, dünyanın diğer yerlerindeki sistemler, bunlar Amerika'nın malı değil, Fransa'nın malı değil.
Evet.
Bütün bilim müşterektir, bütün insanın ortak malıdır. Ve insanlar bunu tecrübe ede de bugüne kadar gelmişler.
Peki.
Dolayısıyla tartışılsın, illa şu sistem alınsın, biz taklitçi olalım, şu ülkenin sistemini taklit edelim.
Peki.
Bu tür bir şeyler Doğru değil elbette. Hiçbir ülkenin sistemi hiçbir ülkeye aynen uymaz.
Peki. Sayın Fendoğlu,
Ama bizdeki demokrasinin eğer evet
aa, yalnız şöyle bir şey var. Ee, bu bahsi geçen Birleşik Devletler'deki durum falan e, iki yüz yıldan beri, hatta ondan da fazla gelen bir süreç. As, evet.
iki yüz yirmi beş yıllık bir sistem. Evet.
Ee, başkanlık sistemine geçmek öyle anayasaya bir takım düzenlemeler getirmekle olmuyor galiba. Toptan bir cumhuriyetin bir silkinmesi gerekiyor. Bütün kanunları, o ilgili yönetmelikleri vesaireyle bildiğim kadarıyla. Hatta belki seçim kanunu, e, meclis iç tüzüğü vesaire bir yığın şey var.
Meclis iç tüzüğü konusunda yani doğru, meclis iç tüzüğü tabii değişmesi gerekecek elbette. Fakat anayasadan sonra diğer mevzuat tabii yavaş yavaş ayıklanabilir. Yani buna mutabakat veya uyum konusunda bir takım yasaların çıkması doğal bir olay. Fakat bunda çok fazla büyük bir kargaşa olacağını ben sanmıyorum.
Evet.
Ama demin dediğim gibi yani Amerikan sistemini aynen almak da bir şey söz konusu evet.
Evet.
olamaz. Bizim e, nerede aksamalarımız var? Siyasal rejimimizde, ki siyasal rejim malumunuz yasama, yürütme, yargı arasındaki ilişkilere bir siyasal rejim diyoruz. Bizim nerelerde aksaklığımız var? Bu aksamalar, aksaklıklarımızın iyi tespit edilmesi lazım ve sırf insan hakları kaynaklı, hak kaynaklı olmak üzere e, bir takım değişiklikler yapılması mümkün olabilmeli Türkiye'de de.
Evet. Peki efendim.
Bu yeni anayasada da olabilir. Şu anda bir yazım aşamasında anayasamız zaten. E, ve bu yeni anayasayla e, bu ayrılık ola, yani bu sistem olabilir. Bunlar yazılabilir oraya. Şu anda zaten ilk on madde yaklaşık genel esaslarla ilgilidir. E, ve daha sonra bir elli altmış maddelik şu anda bir insan hakları ilgilidir. Bizim seksen iki anayasası için bunu söylüyorum. Daha sonra yasama, yürütme, yargı ilişkileri gelecek.
Evet.
E, ilk başlarda bu tür şeyler değil yani başkanlık yarı tartışmalar anayasada yok.
Doğru. Ee, Sayın Fendoğlu.
Fakat daha sonra gelebilir bu.
Evet. Sayın Fendoğlu, şöyle bir şey var aynı zamanda. Ee, Cumhurbaşkanı, yani daha doğrusu devlet başkanı e, başkan seçilirken elbette bir siyasi partiden olacak bildiğimiz kadarıyla. Dolayısıyla onun partisi mecliste e, çoğunluğu elde ederse daha keskin bir otoriter rejim olmaz mı?
Şimdi çok güzel yani bu soru gerçekten. Fakat check and balance sistem dediğimiz bir vaka var.
Evet.
Yani mutlaka yasama, yürütme ve yargı bunlar eşit güçler olmalı ve bunlar birbirini denetlemeli. Bu güçlerden birine fazla ağırlık verilirse diğer, yani sistem o zaman gitmez, yürümez ve iyi bir sistem olmaz. Kuvvetler ayrılığı mutlak anlamda oturmak zorunda. Bu dengeler, bu e, balans sistemi mutlak olarak çok iyi bir şekilde düzenlenmeli elbette. Yani güçler birbirini dengelemeleri, güçler birbirine e, yani sahip çıkmalı ve böylece aslında bir sistem olmalı.
Evet.
Montesquieu'den beri gelen kuvvetler ayrımı eğer tam olarak oturmadığı zaman sistem oturmuş olmaz. Evet. Çünkü burada zaten Bütün amaç demokrasinin pekişmesi olduğuna göre demokrasi içinde halka değer veren, halka daha yakın bir sistemin mutlaka oluşması gerekiyor. Yoksa tek adam sistemi elbette değil. Mesela Amerika'da bir tek adam sistemi elbette yok. Yine e, bunun denetim mekanizmaları var. Medya bunu denetliyor, sivil toplum kuruluşları denetliyor. Meclis yani kongre Amerika'da çok büyük bir denetleme unsuru. Bütçeyi kabul etmiyor. Üst düzey atamalar mutlaka yine senatodan geçiyor. Ee, Başkanın da veto yetkisi var. Yani yine check and balance sistem tam olarak ayarlanıyor. Yoksa güçlerden birine üstünlük tanındığı zaman sistem elbette e, güzel gitmez, iyi gitmez ve bunlar birbirini mutlaka dizginlemeli güçler.
Evet. Evet. Peki efendim.
Yoksa sistemin yürümesi mümkün olmaz elbette. Bir de bize şey var. Şimdi bizim iki bin yedi senesinde bir anayasa değişikliği oldu, referandum oldu, halka gidildi ve Sayın Cumhurbaşkanı artık bundan böyle e, halk tarafından seçilecektir. Şimdi halk tarafından seçilecek.
Kesinti oldu galiba. Ne oldu?